Reaction ya, reaction ya ya. Beyefendi sizin bu yakışıklılığınız bugün.
Sorma.
Golfe mi gidiyorsunuz çıkışta?
Böyle popomu da çıkartacağım.
Çıkart popişini. Acayip, ben şu an yükseğim. Şu kollarınız sanki aşırı kaslıymış gibi falan oldu.
Teşekkür ederim. Ama ama yürümem aşkım. Golf arabasıyla gezerim.
Tabii ki.
Only golf arabası.
Only golf arabası. Ben de şey yaparım. Saçma şapka takıp yelpazeyle seni izlerim.
<laughs>
Değerli eşim.
Artık gıybet yapıyorlar.
Doğru. Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Hello.
Ben Değişik bir.
Ben Değişik iki.
Ne yapıyoruz Onat Bey bugün?
Bugün çok özel bir konu konuşuyoruz.
Beden dili. Jest, mimik, taktik. Hepsi burada. Arkadaşınıza güven mi vermek istiyorsunuz?
Seviyor mu? Sevmiyor mu?
Bunları anlamak mı istiyorsunuz?
Ne kadarlık bir ilişki?
Kanalımızı takip edin.
Nereye? <gasps> Nereye? Buraya. Pikitu.
Sadece video izleyip bedavaya taktik alıp gitmek yok.
Gerçekten öyle.
Birazcık lütfen birbirimize karşılıklı emek ve sevgi karşılıklı emek üzerine kuruludur.
Bu ay bizi bir nokta üç milyon kişi izledi. Ve sadece üç bin kişi abone oldu izleyenler arasından.
Neden aşkım? Neden? Onat Bey, şimdi sözcüklerle konuşmakta biraz şey bir toplumuz. Yani utangaçlık var, ifade edemiyorsun, kendi iletişim problemleri falan.
Evet. Yetersizlik var.
Yetersizlik var hocam. O yüzden beden dili çok önemli.
Gerçekten öyle.
Bence.
Yani hemen hemen her şeyi anlatıyor ya.
Doğru. Sen dokunarak sevgini belli eden birisi.
Evet.
Adam sana hiç dokunmuyor. Hadi bakalım. Problem. Problem here.
Bak aslında ellerine bak ne kadar açık. Aslı da elleriyle ifade ediyor. Böyle böyle dışrak.
Ben böyle. Doğru.
Ben her yerdeyim. Bak burada değilim.
Doğru.
Buralardayım ben.
Doğru.
Ben domine ederim.
Ben mesela Ben mesela konuşmasam da beni anlarsın. O tarz bir iletişimim var benim.
<laughs>
Sözcüklerim daha kötüdür hareketlerimden ve mimiklerimden mesela.
Evet. Ve Aslı elini çok kullanır mesela. Bu da çok kullanır.
Çok kullanırım sürekli.
Açık ellilik mesela.
Evet.
Ne kadar dürüst olduğunu görebiliyorsun aslında. İlişkiye dair kişisel şeyler var. Mesela Aslı esnediğinde bana sinir olduğu zamanlar oluyor genelde.
Ben gerilince esnerim. Yani şimdi siz ne yaparsınız biliyor musunuz?
Artık öyle. Ne yaparım?
Şöyle yaparsınız gerildiğiniz zaman. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Ignore keyfi.
Sinir olur. Küçümseme, ukalalık.
Çok iyi. Yani küçümsemek değil de yani yeterince kendi seviyeme yakın görmeme diyelim.
Yok küçüm.
Tartıştığım insanı.
Hiç küçümseme olmadı ya. Hiç ayağı alakası yok.
<laughs> Kendini büyük görme bu. Küçümseme değil.
He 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 he.
Beni eleştiriyorsun ya.
İletişime kapalısın.
İletişime kapalıyım şu an.
Sen bir tane bir şey izliyordun bunlarla alakalı. Bir dizi vardı. Neydi o?
Aa evet, davranış uzmanının dizisi vardı.
He, neydi onun adı?
Doktor dizisi.
Başlayabiliriz.
Hadi o zaman resimler gelsin.
Hadi bakalım. Şimdi size yorumlayacağız. Gördüğümüz resimlerdeki iletişim şekillerini, bu çiftlerin dinamiklerini yorumlayacağız size.
Evet. En simple hocam. Ne diyorsun?
Hocam bu sevgi dolu, iletişimi kuvvetli bir çift diyorum. Bir kere birbirlerine dönmüşler.
Evet. Dönmemişler. Bütün bedeniyle birbirlerinde var olmuşlar.
Onat Bey.
Bakar mısın şu yani? Sen bütün ilgi bende. Sadece beden değil.
Evet.
Dudaklar, gözler, her şey.
Evet. Bütün şeyle, algısıyla dönmüş yani adama.
Evet.
Adam da öyle. Bence şey çok önemli bu arada. Yan yana otururken bile bir çiftin çift olduğunu anlayabilirsin. Yani hafif şöyle diagonallik vardır hocam. Vardır falan.
Sinerjik etki vardır.
Sinerjik etki. Ben doğru iletişimde mutlu bir çift görüyorum bu fotoğrafta.
Çok güzel. Otomatikman beraberce dışarıdan da soyutlanmışlar. O da güzel. Kendileri ayrı bir evren oluşturmuşlar orada.
Evet. Kendi, ay evet, kendileri böyle bir şeyin içindeler gibi. Hüzmenin içinde. Ben kim?
Mesela benim tanıdığım biri var. Diyorlar ki Aslı Onat Team diyorlar öyle olduğunda mesela.
Abi bu birbirimizi övme videosuna lütfen birazcık nazar, buraya nazar boncuğudur yani.
Aynen. Neymişiz biz be? Mesela bu arkadaşlar sahiplenici duruş. Bakın, unutmayalım.
Evet. Kadınlarda da şu vardır. Ya da göbeğe koyarlar mesela şu.
Fotoğrafta değil mi? Ona koyma ya, o kötü hissediyorum, buna koy.
Göbeğin var diye değil bebişim.
Ha, narinmiş gibi ama içten patron benim şeysi bu.
Bir de buradan burada alyansı da gösteriyor.
Arkadan böyle yapıyor.
Arkadan böyle. Yüzüğümü gördün mü? Şıllık gibi bir duruşta olabilir. Bu çiftin geleceği var diyorum ben.
Evet.
Bu şekilde oturan bir çiftin geleceği var diyorum ben.
Ve mutlular, gülüyorlar.
Mutlular, gülüyorlar. He, Gigi ile Zayn.
Kaç yıllık ilişki bu?
Bu flört dönemi fotoğrafıdır.
Mesela.
Bu flört de, bu da şey, kız böyle şey evresinde daha. Cilvelenme, cilveleşme.
Aynı zamanda pozumdan da ödün vermeyeyim şey de var.
Öyle vermeyeyim, klas çıkalım çünkü muhtemelen sosyal medyaya konulan ilk fotoğraflar hocam.
Evet.
Bunlar da birazcık karizmaya, cakaya falan dikkat ederler böyle. Güzel görünenin dışarıdan hesabı değil.
Hmm. Çok mış mış değil, böyle hafif şey.
Bakıyoruz ama yani bilmiyorum, hayatımın erkeği mi emin değilim falan gibi bir şey de var.
<laughs> Tam olarak o şu an. Hafif burada ama sanki şey gibi değil mi? Kız çocuğu elde etmiş gibi. Kız biraz hani biraz hafif ona eğiliyor ama hani yani hadi sen de gel şey biraz.
Hmm.
Biraz böyle dürtüyor böyle hafif.
Evet, kız da biraz daha böyle aşık duruyor. Hani böyle gözlerini falan kapatmış, çocuğu kokluyor gibi bir hareket yapıyor falan.
Yok aynen. Bunları indirmemişler.
İndirmemişler.
Her an ayrılabiliriz Aslı.
Doğru. Sana bilmediğim bir magazin gerçeğiyle geleyim mi?
Çocuklarım var. Hadi lan oradan. Şimdi ciddi misin?
Bunlar. Ama bunlar boşandılar ama.
Ha tamam. Aa, tamam bildik o zaman canım.
Ayrıldılar. Ayrıldılar.
Tamam.
Çocuk yapıp ayrıldılar bunlar. Daha çocuk bebekken ayrıldılar hem de.
En sevdiklerimizden.
En sevdiğim. Ben böyle çiftleri çok tatlış buluyorum. Bunlar bence bir şeyleri çözmüş çifttir artık.
Olmuşlar yani.
Olmuş he. Olmuş çifttir.
İçinde hafif romantizm de var, uzun beraberlik de var. Bir team de olma hissiyatı var.
Var. Güven var. Mesela güvenmediğin insana şöyle bir şey yapar mısın?
Kesinlikle.
Bu tamamen güvendim, dayandım, yaslandım hareketidir yani.
Kesinlikle. Buna tepki olarak da adamın da böyle hafif bir kırılması, o da çok güzel.
Aynen.
Onu tamamlıyor.
Bunlar evli mi?
Bilmiyorum.
Bence evli. Evli gibiler.
Yani bir ebeveyn pozu yani değil mi?
Evet evet, çocuğumuz var pozudur bu.
Mutluyuz. Sevgimiz de var. E, olduk. Biz toplumda bizi okeyledi.
Ve sevgin de var. <laughs> Mesela bu çift bence çığlık çığlığa bağırarak toksik bir kavga etmez. Anca tartışır.
Hmm.
Mantık çerçevesinde tartışmayı çözer ve hayatlarına devam eder. Yani olgun bir imaj verir. Mesela az önceki fotoğrafta hiç olgunluk var mı? Yok.
Hayır.
Her anda kavga da edebilirler yani.
Aynen. Fazla ateşli bir şey var orada.
Evet.
Yani Aslı, bu senin konun.
Şimdi gel bakayım. Bu bana çok zorlama geliyor. Çok itici bir şey bence.
Ya evet. Bak sahiplenici bir şey tamam. Sahiplenmek. Sen benim ilkel anlamda terör türümdesin. Benim alanımdasın.
Tamam.
Fazla şey ya. Fazla dominant olmaya çalışmaca.
Bence
Sanki sen benim değilsin de ben seni zorla alıyormuşum gibi.
şey gasp ediyormuş gibi.
Heh.
Biraz fazla böyle tamam hani sensin tamam. İlişkinin aktifi dominant sensin okey.
Fazla arkadaş vari.
Bro kanka.
Kanka imajı da var burada aynen. Sen at mesela bana. Tamam. Bir de diğeri de karşılıklı atıyor.
Ne be tertip gibi ya.
Ha, gerçekten öyle oluyorlar bazen. <laughs> Libido killer.
Karşım bu benim ranza badim.
<laughs> Ranzava demiyorlar.
Askerden arkadaşım.
Buddy diyorlar direkt.
Buddy. Sen bana şu bu cool.
Bu okey. Bu yazlıkta şş, delikanlıyım ben.
Heh.
Şş, bakma lan.
Doğru. Beni beni şey yazlıkta beni dondurma yemeye götür.
Aynen. Büyük başı bağlarken şey <laughs>
A Benden büyük başı olmaz. Olsa olsa minik tatlı bir kuzu küçük başı olur. Teşekkür ederim.
M'le bakayım. Tutum tum tutum.
Bu zaten benim toksik çiftim bu arada. Bunları sen çok sevmiyorsun, magazin bilmiyorsun ama bunlar zaten yani Irak, evlerden Irak.
Bilmeme gerek yok. Poza bak.
Burada kızdan şey vibe alıyorum ben. Çaktırma. Sus gebertirim.
Aynen. Eve gidince sıçacağım ağzına.
Eve gidince yorucu bir fotoğraftan bile yoruldun değil mi?
Şu an, şu an yoruldum. Aynen, çok cazgırlık. Çok mıç mıç anneciğim. Çok kontrol etmek.
Fo- fotoğraftan bile yoruldum.
Aynen. Olmayan şeyleri oldurmaya çalışmak. Zıt kutupları sürekli yan yana gelmeye çalışmak.
Evet, evet. Oğlan da şey gibi bir duruşta durmuş. Hani aşkım Allah aşkına niye böyle yapıyorsun? Kurban olduğum falan gibi.
Ama şey, o da son levelde yani. Uf, tamam lan hani.
O da evet, o da attı atıcı bırakıp elini gidecek artık.
<laughs> Bu ne lan?
Bir ara şey dedin fotoğrafı görünce hatırlıyorum. Sen bazen benle tartışırken böyle yapıyorsun.
Çok ilginç bir şekilde evet. Böyleymiş arkadaşlar, biliyor musunuz?
Ama ben kafamı tut, çok tutarım ondan. Yani atıyorum mesela ya başım ağrır mesela böyle yaparım hep hani of yaparım, sıkılınca öf yaparım.
Neden?
Kafama çok dokunurum onunla alakalı.
Ama böyle kapıştığımızda daha çok yapıyorsun. Herkesi çok görüyorum sende.
Alt metin şey mi acaba? Vay ben ne halt yedim bu herifle.
Galiba ya da kapamaya çalışma ya da kendini geriye çekmeye çalışma gibi. Öyle bir imajı var galiba. İlginç bir şekilde kavga şeyiymiş değil mi?
Olabilir. Evet, kavga şeymiş ve biraz şey bence utanç var orada.
Sembolüymüş. Evet.
Nasıl bunu seçtim kendime partner olarak hani shame on me gibi bir şey yani, anladın mı?
Ha, kendi. Aa, tam olarak öyle. Güzel. Yine bununla alakalı. Burada bir olay var ha. Burada bir enerji var biliyorsun zaten. Çakralar var burada.
Neydi o? Frontal lob.
Ha, aa, evet, epifiz bezi varmış burada.
Ha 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 ha.
Epifiz bezini etkiliyormuş. O yüzden bu namusumsun öpücüğü.
Kondur bakayım.
Fırsattan istifade. Bu da senin aynen mutluluk hormonlarını tetikliyormuş.
Araya o. <laughs> Ama zaten namusumsun olayı şeydir. Bizde bizim kültürde de alından öpme vardır. Nikahlarda falan mesela genelde çoğu çift bu namusumsundan yırtar yani.
Hmm.
Çünkü nikahta da şöyle oluyor mesela. Hani bu olmuyor ya bayramlaşma gibi.
Aynen. Ortaklık gibi oluyor.
Ama işte dudak öpücüğü de insanları orada geliyor akrabalar var diye alınla mesela.
Ya bizde gelmedi.
Bir kocacığım yapıştırdı sağ olsun.
Çok herkes okey ya. Her kesim okey bir şey.
Ahlaki bir öpücük gibi bir şey.
Evet. Hadi bakalım.
Beyimle gezmeler.
<laughs> Gezmelerdeyiz.
Beyimle geziyorum. Tam şey ya, yaşı ileri çift biraz.
Biraz da ebeveyn şeyi. Ha, hatta buna şey diyorlardı.
Ebeveyn şeyi.
İşte baba kız ya da anne oğul ilişkisine de özendiren bir şey var burada.
He. Evet, ebeveyn çocuk ilişkine benzetiliyor.
Bu ebeveynliğe yakın bir şey var.
Ama gerçekten öyledir. Mesela atıyorum diyelim ki babanla, dayınla, eniştenle yürüyorsun mesela.
Hı hı.
E, ve bir temas gerekiyor. Genelde koluna girersin bu arada senden büyük bir erkeğin.
Evet. Evet.
Kadınlar genelde bunu yapar.
Bu da genelde biraz daha safe kalıyor diğerlerine. Hani biraz önceki Buse gibi topluma biz gösteriyoruz beraberiz.
Evet. Evet. Aynen.
Ama o kadar da lakayt değiliz yani.
O kadar da ınkını çıkarmıyoruz.
Evet. Beden dili beden dili dedik.
Evet.
Bak yürümek bile arkadaşlar, nasıl yürüdüğümüz bile aslında biraz önceki gibi Aslı Onat teamsek zaten sen benim tempoma, ben senin tempona zaten refleks olarak gidiyoruzdur.
Gerçekten öyle. He? Ayak uyduruyorsun yani.
Ama birimiz önden gidiyor, çekiştiriyor.
Aynen öyle. Bireysel. Ben, ben kendi zamanımda dolaşıyorum. Sen kendi zamanında ne yapıyorsan yap gibi bir şey.
Kanka o zaman kendin dolaş. Sen bir ilişkidesin, sen bir takımsın.
Aynen öyle. Aynen öyle bu arada. Abi gerçekten bazı insan arasında bir metre varken yürüsün anlarsın çift vibe'ını.
Hmm. Evet.
Bazı insan da böyle dip dibe yürür ama toksikliği verir.
Face to face.
Ee, Onat Bey, bir tarafta love var, bir tarafta sex tension.
Gerçekten öyle. Ama ikisinde de ortak ne var biliyor musun? Dar güç.
Evet.
Biz güçlüyüz.
Biz güçlüyüz, biz bir teamiz. Bizi kimse yıkamaz. Düşmanlarımız çatlasın, kudur. Bir çift şeyi vermeye çalışıyor dışarıya bence. Güvendeyiz, çocuklarımız evde bizi bekliyor. Bir düzenimiz var, bir hayatımızda bir istikrar, aşkımız ölmedi.
Ama aşkımız ölmedi.
Bu tarafta şey diyor, duvardan duvara. Biz diyor duvardan duvara diyor bur- buradaki.
Hala aynen ilk günlerdeki gibiyiz. Hatta belki de öyle kıpır kıpırız.
Evet. Evet.
Biz, biz o taraftaki insan mıyız? E o zaman.
Ama bu taraftaki insan da değiliz. Biz ikisinin harmanıyız bence.
Evet.
Bizde bu da var.
Hadi hadi iyi toparladın yine Aslı hadi. Hadi.
Hayır, bizde bazen bu var, bu var. Ya, ya da temelde bu var, ara ara bu var gibi bir şey.
Gerçekten öyle. Biraz önce söyledik. Bedensel olarak araya bir bariyer kuruyorum.
Geber.
Hatta şeyde lisede falan da böyle defter mefter koyarlar.
Doğru. Bu şeyde bile vardı. Hatırlıyor musun? Öğretmenler falan derdi ya, bilgiye kapalı.
Evet.
Her anlamda bu kapatıyor. Ama mesela ama ben şeyi anlamıyorum.
Kapalılık.
Bir yandan da rahat kız böyle durmak. Hani böyle rahat duruyorsun yani.
<laughs> Ben bazen böyle duruyorum. Bu aklıma geliyor sonra çözülüyorum falan.
Ama mesela niye ben bazen gerçekten dinlerken böyle yaptığım oluyor rahatlıktan ya.
Hoşuna gidiyor. Hmm. Ama o da yine küçülmek, alanı küçültmek, biraz daha tedbirli dinlemek, odaklanmak öyle şeyler bunlar da.
Hmm.
Yine bir küçülüyorsun orada da.
He. Ama mesela ben şu, şu fotoğraftan şunu anlıyorum. Bu vücut diliyle konuşan bir çift problemi neyse çözemez bence.
Hmm.
Çözemez. Bu şekilde problem mi çözülür hayatım?
Çünkü derinden yaralanmışlar.
İlla ki bu şey kav tuz kavgası değildi. Bunu niye buraya koydun kavgası değil, o belli.
Hmm.
Ama ya bu şekilde de çözülmez, anladın mı yani? Bu şey demek, ben haklıyım, ne bok yersen ye demek bu. Ki de kavga çözülmez.
Aşkım fotoğraftaki çocuk kim? Ünlüyle çektirmiş gibi.
Ee, Başak Hanım'la fotoğraf çektiren bir Kıvanç Bey görüyoruz. Başak Hanım burada e, şeklinde iki alandan temas ederek
Aynen. Neydi o? Böcek miydi? Tarantula mıydı? Erkeğini yiyen var ya.
tarantula he.
Yemiş bitirmiş şu an yani. Yok olmuş adam.
Yani Başak Hanım öyle demiyoruz tabii. Başak Hanım çok hoş bir hanımefendi kendisi.
Şey.
Biz sadece bir e, <laughs> o neydi Başak Hanım mıydı?
Yenge selamlar.
<laughs> Evet, burada zaten aşırı karizmatik çıkmış bu arada. Yani Kıvanç Bey'in yanında bu kadar karizmatik çıkması zaten kendisi.
Hmm. Şu oturuş da güzeldir. Lider oturuş ve şey oturuşu.
Evet.
Ama dik. Ama kolda burada padişah gibi kenara koymuş.
First Lady gibi durmuş kadın, Allah canımı alsın.
Burası değil. Tamamı benim. Tapusu benim.
Evet evet. Evet evet. Hani ben buraya dükkanımı kurdum.
<laughs> Bir farklı işaret daha. Hadi bakalım. Uzmanlar bunu farklı yorumluyorlar baby.
Ne, neymiş uzmanlar ne?
Ya hayal kırıklığıymış ya da bu. Hafif böyle saçlarına doğru gel.
Kur mu?
Saçlarını aynen.
Flört. Ha.
Saçlarını oynamak, burunlu oynamak falan filan. Hatta yalan söylüyorlar diyorlar.
Doğru, erkeklerde şu flört vardır bak şöyle.
Neyse. Hmm.
Falan bir şeyler böyle. Yani iki tane aşırı zıt anlam içermesi de enteresan yani.
Evet.
Flörtle gerginliği ne alaka yani?
Gerçekten ama ikisi de haklı gibiler yani.
Değişik.
İkisini de gördüğüm gibi.
Evet, ikisini de ben de görüyorum. Ama flörtte de bir gerginlik vardır, tatlı bir gerginlik.
Sen ne yaparsın flörtteyken?
Ben şey yaparım, göz kaçırırım. Ama cilveli kaçırırım.
Hmm.
Yani böyle hani mal gibi kaçırmam da yani böyle
<laughs> Göz kırpıyor böyle.
Falan gibi yani.
<laughs>
Bu şey çifti ya. E, Kadıköy Moda'da oturuyorlar. Veganlar yogaya gidiyorlar. Ve aşırı derecede hippi mutlular. Yani anormal mutlular bu çift.
Evet.
Ve sürekli full faça eğleniyorlar bunlar.
Özgürler, mutlular, sınırsız eğlence, aileden uzak yaşıyorlar <laughs> ve evli değiller, aynı evde yaşıyorlar.
Özgürler. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Ve bonus size olması gereken ilişkinin fotoğrafını buraya bırakıyoruz arkadaşlar.
Bonus.
Kendimizi en benzettiğimiz <laughs> geleceğin e, Faik ve e, şeyi Safiye, Safiye Hanım'ı.
<laughs>
Birbirinin yanında eğlenme, birbirine her haline okey olma. E, ben niye böyleyim? En itici bulduğum pozu yaptım gerçi.
Görüyorsunuz bakın artık.
Ben şöyle şöyle dokunayım, tokunayım size. Senin ilişkisi on üzerinden on diyorum.
Doğallık ya hocam ya.
Yani simidini simidimde içine sok yiyelim.
Aynen.
Yiyelim.
Yani biliyoruz Instagram'da paylaştığımız pozlar gibi işimiz olmadığını. Evde pijamayla, göbeğimizle, göbeğimiz kaşı kaşıya televizyon izliyoruz arkadaşlar.
Aynen. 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 Doğru, doğru.
Doğallık.
Doğallık, rahatlık diyoruz. Ee, inşallah herkes kendi ilişkisinde huzurlu alanını yaratabilir diyoruz.
İnşallah.
Ee, bu kanala
Ama belki de ilişkileri yoktur. Belki de abone olurlarsa
belki de bu kanala aynen öyle kal. Yayınlarımıza, Twitch yayınlarımıza gelebilirsiniz.
Discord'a gelebilirsiniz.
Discord'umuza gelebilirsiniz.
Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Doğru.
Onlar bir değişik sayfası var. Ayrı ayrı sayfalarımız var.
Aynen.
Her gün deli gibi paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizin için her şey.
Doğru, doğru. Sizi her platforma bekliyoruz. Her masadayız diyoruz. Pozlar vardır diyoruz. İlişkiler yorumlanmak içindir diyoruz. Öpüyoruz sizi.